Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya getirebiliriz. Yiğit Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsun?
Neler yapıyorum? Bir kamu kurumunda görev almaktayım.
Harika.
İşte kitap okumayı, bu programları takip etmeyi, arkadaşlarımla zaman geçirmeyi, yani yeni şeyler keşfetmeyi, öğrenmeyi seviyorum.
Evet. Çok güzel. Peki yeni şeyleri ne yaparak keşfediyorsunuz mesela ya da arkadaşlarınızla nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Şimdi şöyle olur arkadaşlarımızla, bir spor organizasyonlarında buluşuruz iş arkadaşlarımızla.
Halı saha.
Halı saha, evet, öyle diyeyim.
Aynen, çok güzel. Spor organizasyonu deyince badminton falan değil yani. Biz
Arada bir bowling falan da oynamışlığımız falan vardır ama ekseri şeydir.
bowling var. Çok iyi. Bowling gerçekten oynayabiliyor musunuz?
Yok, ben beceremedim onu pek.
Yiğit Bey, ben de beceremiyorum. Niye o karpuz atar gibi atıyorum ben?
Vallahi ben de öyle atıyorum yani, hiç <laughs> alakasız yere gidiyor.
Allah kahretmesin ya gerçekten.
Oynadım bir iki defa da çok zevk almadım açıkçası söylemek gerekirse.
Halı saha sürekli yapıyorsunuz.
Haftada bir gün yaparız.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Bulmaca çözmeyi severim.
Harika.
Yani ufaklıktan beri, yani ufaklık dediğimde bir 10-12 babamdan kalma bir özellik. Onun yanındayken izlerdim ben.
Ha. Aa, ne kadar güzel.
Ondan kalma bir şey. Severim yani, hatta dışarıdayken de biraz çözmüştüm. <laughs> Evet, otururken.
Gerçekten ısınmak için.
Evet.
<laughs> Güzel.
Ya umarım oradan kelimeler gelirse tabii daha iyi olur.
İnşallah. Ben de öyle umut ediyorum.
Umarım. Evet.
Herkese kolayca bilebileceği kelimeler gelsin.
Tabii.
İnşallah. Peki yalnız mı geldiniz?
Yok, ablamla geldim.
Ablanız kim? Ablanız.
Hemen beyazlı hanımefendi.
Aa, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Biz sizle karşılaştık. Değil mi? Harika. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Beni izleyen anneme, arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma ve herkese, program izleyen herkese selam gönderiyorum.
Evet. Evet. Harika. Biz de ismi geçen başta anneniz olmak üzere herkese selam gönderelim. Yavaş yavaş başlayalım Yiğit Bey.
Tabii.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Eski zamanlarda evlere çeşmeden su taşımayı iş edinmiş olan kimse.
Saka.
Saka doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli müzikten geliyor. Bakalım. Orkestrada çift kamışlı, altı delikli, 10 anahtarlı, tahtadan yapılmış üflemeli bir çalgı.
Oboa.
Obua doğru cevap. Size helal olsun. İlgili misiniz müzikle yoksa bulmacalardan mı?
İlgileneyim, evet. Bulmacalardan çünkü ilgim de vardır. Ama enstrüman çalamıyorum, dinliyorum.
Harika. Keşke hepimiz çalabilsek.
Evet.
Efendim 5 harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime, bakalım. Pamuktan yapılmış, üzerine sarık sarılan erkek başlığı.
Kavuk.
Kavuk doğru cevap. Yine 5 harfli Arapça kökenli tek kelime. Bakalım bunu nasıl sordu bu? Başka ülkelerden alınan mal.
İthal.
İthal doğru cevap. Efendim 6 harflere geçtik. Spordan geliyor. Fransızca kökenli bir sıfatmış. Gelsin bakayım ne geliyor.
Lobut, çember, top, ip, kurdele gibi araçları kullanarak yapılan jimnastik branşını niteleyen bir kelime. Nokta nokta jimnastik.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. T.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha rica ediyoruz. K. Yiğit Bey, bu jimnastikte bunlar kullanılarak yapılan şeyi performansları hatırlıyorsunuz.
Tabii tabii biliyorum. Evet, hatırlıyorum. Zaten olimpiyatlara falan da evet.
Müzik olur zaten.
Bir harf daha alayım ben.
Bir harf daha aldık. İ. Yiğit Bey, müzik yardımcı oluyor ya.
Evet.
Ne?
Ritmik.
Ritmik doğru cevap.
Kolay çok kolay.
Efendim ilkinde yakalarsınız diye müzik dedim ama hiç, siz başka bir yerde geziyordunuz.
Evet, evet. Bazen gelmeyince gelmiyor maalesef ne yazık ki.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Dikkat çekici olan, enteresan, İlginç doğru cevap.
İlginç.
7 harflerle devam ediyoruz. Türkçe ve Arapça kökenli bir sıfat soruyoruz şimdi. Bakalım. Çok koyu siyah rengi nitelerken kullanılan bir sözcük.
Kapkara.
Değil.
Kapkara. Tamam. Zifiri.
Hayır.
Yok. Değil.
Daha böyle nasıl diyeyim? Hani böyle yaşlı erkekler ayakkabı boyasıyla saçını boyamış gibi bir siyah var. Biliyor musunuz? O böyle çok siyah. Bir kanatlıya benzer.
Kanatlıya.
Kara karga denir.
Kunduz.
Kunduz, kanatlı mı kunduz Yiğit Bey? Ama sesi benziyor. Kargaya yavrusu nokta nokta görünür.
Şahin, hayır. Kuzguni.
Kuzguni olacaktı. Kuzguni olacaktı. Üzgün alkışı yedik ağzımızın ortasına Yiğit Bey ama kötü bir şey yok.
Maalesef öyle oldu.
Hala 8100 puan yatıyor orada. Efendim yarışmanın ortasına geldik 2000 puanla. Çok daha yüksek bir puanla geliyorduk ama ayağımız kaydı. 2 dakika 39 saniye süremiz var. O açıdan her şey çok yolunda. Sakince gidersek hallederiz gibi. Siz çok emin olup bastınız ve o yüzden patladık demin. Farkındasınız değil mi?
Ben aslında kuzgun diyecektim.
Ha.
Yanlış çağrıştırdı.
Kunduzu yanlış.
Evet, kunduz.
Tabii tabii ben onun farkındayım.
Oradan yanlış çağrıştırdı bana, evet.
Ben onun farkındayım.
Aslında onu diyecektim, doğru.
Evet ama ilkinde kapkarayı çok emin olup bastığınız için patladık.
Evet.
O yüzden o kadar Çok emin olduğunuzdan da o kadar emin olmuyorsanız belki harf falan.
Emin olmayalım.
Çünkü mesela kapkara olsaydı pekiştirme var derdi.
Hem de Arapça bir şey yok orada tabii.
Evet.
Evet, oradan da.
Aynen. Devam edelim.
Tabii.
Yine bakalım bir iki soru sonra bir daha kontrol ederiz ne durumdayız diye. 7 harflerle devam edeceğim izninizle. Türkçe kökenli bitki biliminden geliyor. İğne yapraklı ağaçların dibi yuvarlak, tepesi koni biçiminde odunsu dokulu meyvesi.
Ananas.
Değil tabii ki efendim. Neden? Çünkü ananas iğne yapraklı bir ağacın meyvesi değil. İğne yapraklı bir ağaç söyleyin.
Palmiye.
Hayır, iğne yapraklı.
Pardon, özür dilerim. Çam ağacı.
Ha, çamın nesi?
Kozalak.
Kozalak doğru cevap. 8 harflerdeyiz efendim. Yoksunluk eki almış bir kelime soracağız şimdi. Bakalım yazık bunun nesi yok acaba? Hava şartları bakımından kurak anlamına gelen bir sözcük. Hava şartları bakımından kurak. Kuraksa ne de?
Yağmursuz. Yağışsız.
Yağışsız doğru cevap. 8 harflerdeyiz efendim. Matematikten geliyor. Gelsin bakalım. Bir denklemin katsayılarındaki farklılık gösteren nicelik. Parametre.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Yumuşak G.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha aldık. Ş.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. E.
Değişken.
Değişken doğru cevap. 9 harflere geçtik bile Yiğit Bey. Birleşik bir kelime soracağız. Aynı zamanda da bir zarfmış. Gelsin bakalım. Gelişi güzel, özen göstermeden, durmadan yazarak anlamında kullanılan bir zarf.
Çala kalem.
Çala kalem doğru cevap. Yine 9 harfli iki kelime hayvanlar aleminden geliyor. Gelsin bakalım. Halk ağzında Keloğlan ve mısır tavuğu gibi isimleriyle bilinen iri ve iyi beslenmiş eril bir kümes hayvanı. Kümes hayvanı.
Evet.
Söyleyin bir tane.
Hindi.
Mesela evet gayet iyi. Eril bir kümes hayvanı.
Bir harf alayım ben.
Alın bir tane harf hadi. H. Bu yapay zekanın valla ne horozu efendim?
Horoz.
Demin bildiniz ya.
<laughs> Koca hindi gibi. Yok.
Gibi bir şey. O mesela ama daha eril düşünün.
Ha, eril.
Evet. Evin reisi.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha alalım.
Baba hindi.
Baba hindi doğru cevap.
İki tane sorumuz kaldı. 10 harfli iki istediğimiz cevapta. İlki iki kelime. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. İlerlemeye ayak uyduramayan, zamana yenik düşmüş olan
Eski kafalı,
gibi bir şey. Zamana yenik düşmüş. Yani ilerleyememiş. Ne olmuş?
geri kalmış.
Geri kalmış. Doğru cevap. Efendim son soru Fransızca kökenli tıptan geliyor. Nasıl tıpla aranız?
İyidir terimleri falan hani.
Bir şey söyleyeceğim. Tıptan geliyor diyor da o kadar da tıptan gelmiyor bu. Yani ruh sağlığı ile ilgili konuşabiliriz bunu.
Anladım.
Yoksa tıptan deyince böyle bir grip mrip falan düşünmeyin diye dedim. Gelsin bakalım nasıl geliyor. İhtiyaç duymadığı halde eşyaları izinsizce alma dürtüsüyle ortaya çıkan psikolojik hastalık.
Kleptomani.
Kleptomani doğru cevap. Vallahi Yiğit Bey yani Kuzguni bizi mahvetti.
Mahvetti gerçekten.
Gerçekten mahvetti. Yani
Çıkartamadım, çağrıştıramadım. Kunduza gittim bir anda. Evet.
keşke harf alsaymışsınız orada.
Keşke, keşke, keşke.
Çünkü şu an 9000'e çok yakın bir yerlerde olacaktık büyük ihtimalle. 7600 puanımız var. Hiç fena değil. 7400'lerle 6900'lerle hafta finaline gitmişliğimiz var. O yüzden bence çok iyi bir puan. Sizden sonraki 4 yarışmacının başına neler gelecek onlara bakacağız. Biri 7600'ü geçene kadar birincimiz sizsiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Hanımlar, beyler, Yiğit Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.